Geçtiğimiz yıllarda sanıyorum iki bin yirmi iki idi, Balıklı Rum Hastanesi'nde bir yangın çıktı. O yangınla ilgili rapor, sonuç, sebep biliyor muyuz?
Yok.
Cemal Bey, siz biliyor musunuz parlamenter Hayır. olarak? Siz gazeteci olarak Can Bey, ekonomist olarak siz Murat Bey biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben size anlatayım. O rapor da gizlendi. Bakın, o yangın Balıklı Rum Hastanesi'nin ihtiyarhane denen bölümünde çıktı. Geçen akşam Sözcü Televizyonu'nda söyledim. Bu akşam buradan meydan okuyarak söylüyorum. Beni mahkemeye verin ve deyin ki Turhan Çömez Halk T V'de öyle şeyler söyledi ki yalan yanlış, biz kendisini mahkemeye veriyoruz deyin. Ben de size tanıklarımla mahkemeye geleyim, sizi orada perişan edeyim. Beni mahkemeye verin, açıkça çağrı yapıyorum. Niye söylüyorum bunu? Çünkü o ihtiyarhanede ne fıskiye vardı, sprinklers dedikleri, yağmurlama yoktu ve yangın ikaz sistemleri yoktu.
Yağmurlama.
Ve orası çatır çatır yandı. Ve orada yangın denetimiyle ilgili hiçbir şey yapılmamış, inanılmaz bir şekilde eksiklikler olduğu için burası yandı. Şimdi bunu nereden biliyorsun diyeceksin, bir sürü personelle konuştum ve tanıklık etmeye hazırlar. Gelelim buraya, bu akşama gelelim. Dün akşam çağrı yaptım, bir daha çağrı yapıyorum Sağlık Bakanı'na. Dün akşam meydan okumama cevap vermedim, bu akşam cevap ver. Hemen programın sonuna İl Sağlık Müdürünü bana gönder. Halk T V'nin kapısının önünden Balıklı Rum Hastanesi'nin dahiliye bölümünün aciline gidelim seninle birlikte. Yetkililerinle beraber gidelim. Ama ben yokken gitmeyeceksin, beraber gideceğiz. Niye bunu söylüyorum biliyor musunuz? Buradaki acilin yangın merdivenini kırdılar ve yerine oda yaptılar. Acilde yangın merdivenini kırdılar ve yerine oda yaptılar. Bu gece burada yangın çıksa insanlar aynen oteldeki gibi kaçamayacak. Ruhsat yok, plan yok, gizli saklı yaptılar bunu. Ya devletin ünitesi burası, hastaneden bahsediyorum ben. Daha birkaç yıl önce yanmış burası, siz gidiyorsunuz buradaki acilin yangın merdivenini kırıp oda yapıyorsunuz oraya.
Yani şu an o binanın yangın merdiveni yok.
Bu gece gitsinler, bu gece gitsinler, oranın yangın merdiveni yok. Üstelik yerine ne yaptılar biliyor musunuz? Oda yaptılar, oda. Ve kapalı şu anda orası.